Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman dizisi analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kuruluş Osman bu hafta biliyorsunuz yılbaşı tatili olduğu için yayınlanmadı. Tüm dizilerde olduğu gibi önümüzdeki hafta peki bizleri neler bekliyor olacak? Üstad Geran'ın kellesini aldıktan sonra diziye yeni düşmanların dahil olduğunu fragmanda görüyoruz. Öte yandan arkadaşlar fragmanda adeta Kuruluş Osman dizisinin başka bir evreye geçtiğini ve kıyafetlerinin de bayağı bir değiştiğini göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Öte yandan arkadaşlar bizlerin en çok merak ettiği konulardan birisi ise Şehzadeler. Tabii ki de Orhan Bey ve Gonca Hatun'un arasının önümüzdeki bölümde düzeleceğini bekliyoruz. Ama şimdilik arkadaşlar Gonca Hatun tabii ki de Alaaddin Bey'e zarar vermemek için kendisinden kaçıyor. Öte yandan Holifira ve Orhan Bey arasında yaşanacaklar da bizleri ekranlara kilitleyecek. Holifira Mehmet Bey evlenmesi gerçekleşecek mi? Tabii ki de arkadaşlar böyle bir şey gerçekleşme ihtimali yok. Orhan Bey izin vermez. Detaylar geldikçe buradan sizlere paylaşacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.